Beat it, beat it, beat it, beat it.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben G G Gamer T R'den Efe. Ee, Mafia ikiye epey bir uzun zamandır bir ara verdim. Ee, özür dilerim arkadaşlar. Hmm, yanımda kardeşim var. Yine sabah sabah video çekiyoruz. Ee, hmm, ne desem. Evet, oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Of of. Deli ediyor bu oyun beni. Bir daha özür diliyorum arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum. Olaylar oldu bazı. Onlar da var. Neyse, ne yapacağız burada? Sanırım çıkacaktık. Bir dakika bakalım. He. Ne yapacağız ya? Seç. Her neyse. Evet. Tipimize sokayım.
Vay, güzel kıyafet.
Tamam, uyuyamıyoruz. Dışarı mı çıkacağız? Ha doğru, dışarıya çıkıyorduk la. Haritada da gösteriyor. Arkadaşlar bu arada e, Far Cry ikiye başlayabilirim. E, onu da bir duyurusunu yapayım. Bu Mafia iki bitince Limbo'yu da yaparım. İşte oynarım. Bir sürü oyun var şu anda masa üstünde. Yani bir sürü dediğim beş tane. Ama hepsi de çok iyi oyunlar yani. Yani ondan dolayı kasıyor olabilir. Kerem Erdim'e de buradan çok sevgiler ve teşekkürler. Boran'la bana e, iki tane oyun vardı. Crysis iki ile Far Cry iki. Onun sayesinde Far Cry ikiye başlayacağım. Allah razı olsun, ne diyeyim. Anam. Evet. Arkadaşlar ya çok yorgunum var ya. Diğer insan, diğer video çekenleri izliyorum. Adamlar on bölümde Mafia ikiyi bitirmişler. Ama elli, elli e, işte nasıl desem hmm, elli dakikalık videolarla falan. Yani chapter on falan onlara kadar geleceğiz arkadaşlar. Ee, boş ver. Tövbe tövbe. <laughs> He doğru. Ben bir an cahilliğime veriyorum neyse.
Evet, pizzacıyız. Diyeceğim de yok. Banka soyacaktık herhalde, bilmiyorum.
Hey, so how'd it go with the port?
Ha, büyük ihtimalle evet. Kuzenim oynarken izlemiştim.
Yeah, he's a piece of work, ain't he?
Bizim evde de dedi ki bana bunu yükle.
Yeah.
Yükledim. Oynayacağım iki dakika dedi. Gerizekalı mısın dedim. İki dakikalığına niye yükleyeyim, mal mısın dedim. Çocuk ısrar etti.
You didn't have to do it. It's not like he forced you to work for him, is it?
Nasıl olsa misafir çocuğu arkadaşlar. Hepimiz biliriz. Anasıyım.
Quit whining and keep in touch with Derek. Trust me. You got better job than shaking down wall crack.
Üf ya, yemişim. Kaçarım lan. Ondan dolayı yükledim. Ondan sonra da çocuk oyunu beğendi. Ben de hafiften beğendim. Ee, bölümü durdur, ben yarın falan geleceğim yine oynarım falan öyle dedi. Durdurdum öyle işte. Sonra beğendim ben bu oyunu. Birkaç tane videosunu da izledim ve seriye başladım. Yoksa benim hiç alakam olur mu böyle, ben derslerime çalışırım diye. Tabii ki de şaka yapıyorum arkadaşlar. Nasıl da çalışıyorum ya. Of. Hadi ya, bir gidemedin ha. Bir de arkadaşlar Mafya ikide şu olay cidden çok kötü. Bir görevi bitiriyorsun, diğer bir bölüme haritanın ta en ucunda başlıyorsun. Yani oraya kadar götürme gitmeniz lazım. O işte beni çok gıcık ediyor. Size ediyor mu bilmiyorum ama beni cidden çok fazla ediyor. Ben ufacık bir göreve bile arabayla giderim yeğen. Aynı burada olduğu gibi. Ha doğru. Biz banka ça-, e, soymuyoruz arkadaşlar. Herkesin önünde banka soyuyoruz lan. Var mı böyle bir şey? Hay anasını ya. Çok gıcık bir bölüm. Biliyorum bu bölümü. Lan bir silahımız bile mi yok ya? Sende var, bende neden yok? Ha, varmış. Anasını satayım. Kaç kişiler lan? Gel gel. Kapıyı kırdın mı la?
Watch my ass behind open this door.
Aç kapıyı. Sıçacaklar ağzımıza. Lan hareket edemiyorum. La bir kapıyı açamadın lan gerizekalı ya. Ha, hadi.
Hadi oğluşum hadi. Ekmek paramızı kazanmaya gidiyoruz. Video çekme, çekmediyse ya da çekip de ses gelmediyse videonun kepin işte ağzına edeceğim. İşte ben dikemin. Hadi aç aç aç. Gerizekalı bir şey mi bekleyeceğiz? Kafana sıkacağım ama sıkamıyorum. Oyun böyle gerizekalı, hadi aç. Kıracaksın şöyle. Oyun bende olsaydı kıracaktım iki saniye. Ne yapıyorsun lan? Ölmüyor, direniyor ya. Ya hadi aç ya. Bokunu yiyeyim, aç ya. Hadi.
We gotta go this way. It's our only shot.
Hadi bak. Lan. Yapmak zorunda mıyım? Aa! Kafam kırıldı.
Çok komik.
Evet. Sana göre komik.
Ama bana komik.
Arkamda polisler var benim. Aha vuramadı ki gerizekalı. Aç kapıyı, aç aç.
Hey, Vito, I got it open.
Hemen daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı gerizekalı. Ben olsam açmıştım. Ben olsam açmıştım.
Watch my ass.
Hadi aç.
Open this door. Keep those assholes off my back. Almost got it. Almost. Just a little low.
Ya öl. Bir ölmedin ya.
Okay, tight. We're out of here.
Abi, abi hadi hadi. Çok sıkıcısınız ya. Yemin ediyorum bok gibi oyun yapmışsınız zaten. Çok mu güzel sanki ya. Oyunu ilk başta insan seviyor ama ondan sonra video çekmeye başlayınca midesi bulanıyor insanın ya. Siz çekiyorsanız siz de anlarsınız beni inşallah.
Shit, another dead end.
Gel gel kafana bir tane sıkayım da patla. No no no. Gerizekalı. Silahını çek de öyle gel mal. Sen de aç hadi. Aç.
We gotta go this way. It's our only...
Ne yapıyorsun lan? Liseli. Lan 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 hayır. Neredesin? Oğlum neredesin lan? Hay gerizekalı, oraya mı gidiyorsun? Mal. Geç. E, geçemiyoruz da.
We got no choice. I ain't going to the joint.
Gerizekalı öyle durursan öldürürüm ben. Mal.
Ölmüyor ya. Pezevenge bak. Mal. Geç sen de ya. Aksiyonun dibi ya.
This way. This should take us to the street.
Yemin ediyorum mal mısın oğlum sen, anlamadım. Hep bu adam yüzünden ha. Joe'yu pisletti. Pezevenk. Oç. Atlayacağım. Abicim hadi. Ölüyorum. Gel. Mouse'u hareket ettirebilirsem bu aralar mousepad'e ihtiyacım var. Öl öl. Kafana bir sıkacağım şuradan. Abi hadi ne bakıyorsan ye ya hadi. Bir de koşamıyoruz ha. Bir, sanki çok da anan gerizekalı.
Almost got it. Hold them off just a little longer.
Mal.
Bizim adı, bizi adamımızı alıyorsa o da görür gününü.
Boğazından sıkarım. Evet Ege'cim ama sen de artık bir sus.
Tamam tamam.